Gibi şu an gene Orhan Peker'e geldik arkadaşlar. Evet, burası çünkü sanatla ilgili Yasemin Hanım yanımızda. Seramikle ilgileniyorsunuz değil mi efendim?
Evet.
Kaçıncı yılınız veya ne zaman sergi açtınız, nerelerde açtınız? Biraz bahseder misiniz? Ne çalışmalarınız var? Buyurun hem bakalım. Böyle.
Tabii.
Hı.
Güzel Sanatlar, Geleneksel Türk El Sanatları mezunuyum. 25 yıldır sanatın içindeyim. Seramikle 6 yıldır ilgileniyorum. Kendi atölyemde, kendi eserlerimle bu sergideyim ve benim ilk sergim.
İlk serginiz. Tabii ki heyecan vardı değil mi efendim?
İlk sergim. Çok heyecanlıyım.
Peki satış olacak mı burada?
Aa, satılmasın istiyorum.
İstiyorum. <laughs> Ama isteyen de alabilir diyorsunuz.
<laughs> Tabii ki.
Hemen şöyle bir dokunabilirim ya. Biraz bahseder misiniz?
Evet.
Hı.
Bunlar sevgili Erkut Kavaklı'nın bakır aplikeli ahşap sanat eserleri.
Hı hı. Tamam. Çok güzel.
Tablolar da ona ait.
Tablolardan evet.
Evet.
Hemen sizin yapmış olduğunuz işlemleri size evet şöyle geçiyoruz.
Yani orada.
Evet. Şimdi bunun üzerine nasıl bir çalışma var? Seramik üzerine.
Efendim stoneware elle şekillendirme, metalik sırlanmış.
Hı hı. Hı.
Bu benim eserim.
Çok güzel. Harika. Süper.
Kendi sırlarım burada da aynı şekilde.
Bunu buyurun. Eski dönem mi? Eski dönem mi yapmış oldunuz böyle yani ona benzettiniz mi yoksa modelini?
Hayır, bu sırın özelliği tamamen ben hazır sırlar kullanmıyorum.
Değil.
Kendi sırlarımı kendim yapıyorum.
Harika. Gerçekten güzel bir çalışma var.
Evet.
Değil mi? Hemen şöyle geçiyoruz.
Bu da aynı şekilde.
Evet. Bunu nerede kullanılabilir efendim? Süs mü olarak yoksa bir yerde?
Hayır, bunların hepsi gıdaya uygundur.
Evet.
Meyvelik olabilir ya da tamamen dekoratif kullanılabilir.
Bir çalışma kaç ay sürüyor?
Yaklaşık 1,5 ayda hızlı bir şekilde çıkabilir ama bir pişmesi, kuruması, şekillendirmesi çok zaman alıyor. Seramik o yüzden çok özel.
Süper. Peki eleman yetiştiriyor musunuz?
Evet.
Var mı? Böyle çırağınız falan böyle derler ya böyle.
Evet, workshoplar yapıyorum.
Nerede yapıyorsunuz?
Şimdi atölyem 13 Nisan Caddesi'nde.
Tamam.
Şu anda tadilatı devam ediyor gerçi, bitmedi ama inşallah birkaç aya çok güzel bir mekanımız olacak.
Çok güzel.
Seramik workshoplar yaptığım.
Telefon numarası alabilir miyiz veya Instagram adresiniz var mı?
Tabii, Instagram'ım Yasemin Atasel olarak beni takip edebilir arzu edenler.
Bakıp oradan izleyebilirler, mesaj atabilirler.
Evet, her şey, evet, ulaşabilirler. Oradan satış da yapıyorum aynı zamanda.
Çok güzel. Harika. İlk defa ilk serginizde seramik üzerine çalışıyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Bu çalışmanın ismi nedir?
Bu kabuk çalışmam.
Evet.
Bunu ben elle şekillendirdim. Bu da stoneware üzerine metalik sırdır. Yine kendi sırlarımdan, evet.
Bu da çok güzel bir görünüm var. Harika. Evet, birisi geldi alma çok beğendi. Fiyatını alabilir miyiz?
Bunun fiyatı 1500 TL.
Wow, bedava.
Çünkü sanat var işin içinde.
Evet.
Evet. Hemen geçiyoruz. Şöyle bir çalışmaya bakalım efendim.
Evet, bu da stoneware, yine elle. Bunun içinde sır artı cam kırıklarıyla bir çalışma yaptım.
Sonlar dedin, evet.
Evet, onlar cam parçaları, bildiğimiz soda şişesi.
Harika bir çalışma. Vay ya, değerlendirdiniz yani.
Evet, biraz geri dönüşüm, evet, beni çok ilgilendiriyor.
Bunu değerlendiriyorsunuz.
Evet, onlarla ilgili bir çalışma bu.
Evet, çok mersi diyoruz. Teşekkür ederiz. Ayvalık'ta sanatı nasıl buluyorsunuz?
Ayvalık sanatın merkezi bence.
Dolu dolu. Değil mi efendim?
Evet ve geleceği çok parlak görüyorum.
O zaman. Peki bundan sonra sergi nerede açmayı düşünüyorsunuz?
Burada olmaktan çok mutluyum.
Veya açılmayı düşünüyor musunuz?
Kendi atölyemde efendim.
Burhaniye, Edremit veya Balıkesir'de ve büyük başka yerlerde dışarı çıkmak olabilir.
Olabilir. Bakacağız.
Teklif bekliyoruz.
Bekliyoruz. Evet.
Çok mersi. Teşekkür ederim Yasemin Hanım.
Teşekkür ederim.
Çok mersi. Hemen geçiyoruz böyle.
Sergime katıldım.
Kimle birlikteyiz?
Erkut Bey'i davet.
Evet, hemen alalım böyle. Onunla bir röportaj yapalım. Yasemin Hanım'ın güzel güzel çalışması var. Evet, gelmek isteyenler Orhan Peker'e ne zaman açık bugün bu? Ne zaman
Bugün açılışımız var. 17'sine kadar sergimize davetlisiniz.
gelmek, görmek isteyenler 17'sine kadar açık.
Bekliyoruz.
17 Ocak'ta açıktır. Hemen de böyle.
Evet.
Evet, çok güzel bir çalışma. Hemen buradan da hemen gösterebiliriz. Çağıralım Sercan. Bakar mısınız? Çok güzel bir çalışma var. Gerçekten seramik güzel. Erkut Bey'in de çalışmış olduğu farklı bir bu herhalde ondan bilgi alacağım. Minyatür çalışma mı bu? Çizgi çalışma mı? Merhaba efendim. Sizi tanıyabilir miyiz efendim?
Merhabalar, merhaba. Erkut.
Erkut Bey, hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk. Kolay gelsin.
Hemen böyle sizden güzel kısa kısa böyle yani.
Ben Güzel Sanatlar İç Mimarlık mezunuyum.
Evet.
Orayı bitirdikten sonra iç mimar olarak Ankara'da 30 yıl çalıştım. Sonra şeye yerleştim, işte Dikili'ye yerleştim emekli olduktan sonra.
Çok güzel. Hı hı.
Bu süre içerisinde çok sergi açtım. Bu da işte işlerinden herhalde en son da bu oldu.
Efendim bu çalışmanın eseri nedir? Biraz bahseder misiniz?
Şimdi ben genellikle çizgisel şeylere önem veriyorum.
Minyatür diyoruz bunlara, yok.
Yani bunlar desenler işte.
Evet. Desenler değil mi? Neyin üzerine çalışıyorsunuz?
Desenler değil. Bak mesela bunlar kağıt üzerine rapido kalem dediğimiz rapidolarla çalıştığımız işler hepsinde öyledir.
Rapido. Hı.
Bunlar hepsinde genellikle işte hayvan figürleri, insan figürleri, şeyler.
Hepsinde. Hı hı. Harika. Ne görmek istiyorsunuz? Görebiliyorsunuz ama çalışma çok güzel.
Ne? Evet, teşekkür ederim, sağ olasın, çok mersi.
Değil mi efendim? Rica ederim. Peki efendim satış şey var mı? Erkut Bey, satış var mı?
Bir
Yani almak isteyen alabilecek mi yoksa 17 Ocak'ta açık burası değil mi efendim?
17'ye kadar açık. Ama yani isteyen alabilir tabii.
Alabilir tabii ki. Merak ediyorum.
Tabii alabilir.
Misal fiyatını alabilir miyim?
Yani şeyde.
Tabii. Gelen kişiler işte en azından bilsin. Biz şimdi Ayvalık Magazin Instagram sitesi, Facebook'tan yayın yapıyoruz.
Yani ben şimdi şöyle çok biliyorum ben sizi.
Canlı yayın. Hı hı.
Ben sizin vasıtanızla şeyi de biliyorum. Ne o? Kırlangıcı falan, ben öyle geldim bak.
Harika.
Ben sizi takip ediyorum.
Çok mersi.
Başkan Bey'i de takip ediyorum. Hatta böyle bir ara şey oldu. Dedim ki Başkan Bey şeye benziyor. Sinek kuşuna. Bilirsin değil mi? Sağ lisede zıp, öbür tarafta zıp bu.
Buyur oraya, buraya.
Lan dedim ki bu kadar güzel bir şey. O yüzden böyle bir şanssızlık yaşadık ama genelde güzeldir.
Harika.
Ben de takip ediyorum ama şeye girmeyelim, fiyat işine girmeyelim.
Girmeyelim. Peki.
Niye girmeyelim biliyor musun?
Polemik olur. Peki efendim,
Sevmiyorum.
Başka yerde açmayı düşünüyor musunuz yoksa açtınız mı? Kaçıncı serginiz bu?
Vallahi sayısını bilemiyorum.
Bilmiyorum. Çok harika.
Bak hiç hatırlamam.
Harika.
Çünkü niye? Bu pandemiden dolayı da son Amerikan kültürdeki iptal oldu İzmir'de. Güzel sanatlardakiler hep iptal oldu. Antalya'da bir sergim vardı, iptal oldu. Ama bugün burada böyle bir şans bizi buldu <laughs> ve Ayvalık'ta oldum.
Harika, çok güzel ya. Evet. Tüm sanatseverleri bekliyoruz. Orhan Peker'de 17 Ocak'ta açıktır. Doğru mu efendim?
Evet, evet efendim.
Herkesi bekliyoruz. Muhteşem. Hepsi seramik ve birbirinden güzel eserlerle sizleri bekliyor.
Aa, çok sağ olasın. Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Peki Instagram adresi var mı? Bizi takip etsin, baksınlar.
Instagram'da var tabii. Kavaklı Erkut diye Instagram'a girdikleri zaman bütün bunları görürler.
Hepsini görebilirler.
Bunlar görebilirler.
Harika.
Bunlar bütün hepsini tek tek yaptığımız şeyler.
Hocam çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Kusura bakmayın.
Rica ederim hocam.
Yorduysak sizi ama.
Evet. Rica ederim. Çok mersi.
<laughs>
Evet, Orhan Peker'den herkese sevgiler, saygılar diyoruz arkadaşlar. 17 Ocak'a kadar açığız diyoruz.
Çok mersi.
Muhteşem sergi var. Herkesin gelip görmesini istiyoruz. Herkese iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Saygılar.
Görüşmek üzere. Sağ olun. Çok mersi.